on bir Eylül olayları, yaşananlar, komplo teorileri ve sonuçları. Birinci giriş. on bir Eylül iki bin bir tarihi, modern dünya tarihinin en dramatik, en çok tartışılan ve en büyük etkiler bırakan günlerinden biridir. O gün, Amerika Birleşik Devletleri'nin kalbine yapılan terör saldırıları yalnızca binlerce masum insanın hayatını kaybetmesine yol açmamış, aynı zamanda küresel siyasetin, güvenlik anlayışının, ekonominin ve hatta kültürün seyrini değiştirmiştir. Dünya, yirminci yüzyılın sonu ve yirmi birinci yüzyılın başında, Soğuk Savaş sonrası yeni bir düzen arayışı içerisindeyken, on bir Eylül saldırıları bu düzeni adeta yeniden şekillendirmiştir. Saldırılar, New York'taki Dünya Ticaret Merkezi'nin ikiz kuleleri ve başkent Washington'daki Pentagon binasının hedef almıştır. Saldırının faili olarak, radikal İslamcı bir örgüt olan El-Kaide gösterilmiş ve lideri Usame Bin Laden tüm dünyanın gözünde küresel terörizmin yüzü haline gelmiştir. Ancak olayların sıcaklığı geçtikten sonra ortaya atılan sayısız komplo teorisi, bu saldırıların gerçekten dışarıdan gelen bir tehdit mi, yoksa Amerika Birleşik Devletleri içinde planlanan bir kurgu mu olduğu sorusunu sürekli gündemde tutmuştur. Olayların hemen ardından dünya adeta ikiye bölünmüştür. Bir tarafta saldırının El-Kaide tarafından organize edildiğini kabul edenler, diğer tarafta ise saldırıların aslında Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin Orta Doğu'daki askeri operasyonlarına zemin hazırlamak için düzenlenmiş bir false flag, sahte bayrak operasyonu olduğunu savunanlar vardır. on bir Eylül'ün sonuçları ise yalnızca A B D'yi değil tüm dünyayı etkisi altına almıştır. Afganistan ve Irak işgalleri, küresel terörle savaş stratejisi, Patriot Act gibi güvenlik yasaları, havaalanlarında başlayan katı güvenlik prosedürleri, İslam dünyasına yönelik önyargılar ve ekonomik çalkantılar, bu olayın doğrudan ya da dolaylı sonuçlarıdır. Bugün, saldırının üzerinden yirmi yılı aşkın zaman geçmiş olmasına rağmen on bir Eylül hala tartışılmakta, belgesellere, kitaplara, filmlere konu olmaktadır. Kimileri için bu saldırılar bir medeniyetler çatışmasının başlangıcı, kimileri içinse bir küresel komplonun en büyük kanıtıdır. İkinci olayların kronolojisi, on bir Eylül iki bin bir. on bir Eylül iki bin bir sabahı, Amerika Birleşik Devletleri normal bir iş gününe uyanmıştı. New York'ta güneşli, sakin bir hava hakimdi. Wall Street iş merkezleri açılmak üzereydi, binlerce insan her gün olduğu gibi Dünya Ticaret Merkezi'nin ikiz kulelerine giriyordu. Kimse birkaç saat içinde tarihin en kanlı terör saldırılarından birine tanıklık edeceğini bilmiyordu.
iki nokta bir Uçakların kaçırılması. Olayların merkezinde dört yolcu uçağı bulunuyordu. birinci American Airlines Flight on bir Boston'dan Los Angeles'a gidiyordu. İkinci United Airlines Flight yüz yetmiş beş yine Boston'dan Los Angeles'a gidiyordu. Üçüncü American Airlines Flight yetmiş yedi Washington Dulles Havalimanı'ndan Los Angeles'a gidiyordu. Dördüncü United Airlines Flight doksan üç Newark'tan, New Jersey, San Francisco'ya gidiyordu. Sabah saat sekiz sıfır sıfır sularında bu uçaklar kalkış yaptı. Fakat yaklaşık yarım saat sonra, her biri El-Kaide'ye bağlı on dokuz militan tarafından ele geçirildi. Kaçırma eylemleri, bıçak ve kesici aletlerle gerçekleştirildi. O dönem uçaklarda güvenlik önlemleri günümüz kadar sıkı değildi, kokpit kapıları kilitli değildi ve yolcuların bu kadar şiddetli bir senaryoya hazırlığı yoktu. iki nokta iki İlk çarpışma, North Tower. Saat sıfır sekiz kırk altıda American Airlines Flight on bir, New York'un simgesi olan Dünya Ticaret Merkezi'nin Kuzey Kulesi'ne North Tower çarptı. Çarpışma anında yüzlerce kişi hayatını kaybetti, yüzlercesi de üst katlarda mahsur kaldı. İlk başta halk ve medya bunun bir kaza olduğunu düşündü. Ancak birkaç dakika sonra ikinci uçak görüldüğünde her şey değişti. iki nokta üç İkinci çarpışma, South Tower. Saat sıfır dokuz sıfır üçte United Airlines Flight yüz yetmiş beş, herkesin gözleri önünde Güney Kulesi'ne South Tower çarptı. Canlı yayın yapan televizyon kameraları bu anı milyonlarca insana gösterdi. Artık bunun bir kaza değil, koordineli bir saldırı olduğu anlaşılmıştı. iki nokta dört Pentagon saldırısı. Saat sıfır dokuz otuz yedide üçüncü uçak olan American Airlines Flight yetmiş yedi, Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı'nın merkezi olan Pentagon'a çarptı. Bu saldırı, Amerika'nın askeri kalbinin hedef alınması anlamına geliyordu. Çarpışma sonucu Pentagon'un batı kanadında büyük bir yangın çıktı ve yüz yirmi beş kişi hayatını kaybetti. iki nokta beş Dördüncü uçak, United Airlines Flight doksan üç. Son uçak, United Airlines Flight doksan üç, Washington D C'deki önemli bir hedefe, Beyaz Saray veya Kongre binası yöneliyordu. Ancak uçaktaki yolcular kaçırma eylemini öğrenmiş ve örgütlenmişti. Let's roll. Hadi başlayalım sözleriyle sembolleşen bu direniş sonucunda yolcular kokpite girmeye çalıştı.
Bunun üzerine uçak saat on sıfır üçte Pensilvanya'nın Shanksville kasabası yakınlarında boş bir araziye düştü. Uçaktaki herkes hayatını kaybetti ama bu direniş muhtemelen Washington'da yüzlerce kişinin hayatını kurtardı. iki nokta altı Kulelerin çöküşü. sıfır dokuz elli dokuzda saldırıdan elli altı dakika sonra Güney Kulesi South Tower çöktü. yirmi sekizde Kuzey Kulesi North Tower çöktü. Her iki çöküşte milyonlarca insanın televizyon ekranlarından canlı izlediği, dünya tarihine kazınan anlar oldu. Çöküş esnasında binaların çevresinde çalışan itfaiyeciler, polisler ve kurtarma ekipleri de enkaz altında kaldı. iki nokta yedi Günün geri kalanı. Saldırılar sonrası Amerika Birleşik Devletleri hava sahası tamamen kapatıldı. Tüm uçuşlar iptal edildi, Amerika tarihinde ilk kez bu kadar büyük bir önlem alındı. New York'ta gökyüzü, kulelerin çöküşünden çıkan devasa toz ve duman bulutlarıyla kaplandı. İnsanlar panik içinde şehri terk etmeye çalıştı. O günün bilançosu çok ağırdı. Yaklaşık üç bin kişi hayatını kaybetti. yirmi beş nokta sıfır sıfır sıfırdan fazla kişi yaralandı. Binlerce kişi solunan toz, asbest ve kimyasal maddeler nedeniyle yıllarca sağlık sorunları yaşadı. on bir Eylül saldırıları, sadece Amerika'nın değil, tüm dünyanın güvenlik algısını değiştiren bir şok dalgası yaratmıştı. Üçüncü Amerika Birleşik Devletleri'nin ve dünyanın ilk tepkileri. on bir Eylül iki bin bir saldırıları yalnızca New York ve Washington'un değil, tüm dünyanın canlı olarak izlediği bir felaketti. Televizyon ekranlarından ikiz kulelerin çarpış anı ve çöküşü milyonlarca kişiye ulaştı. Dolayısıyla saldırılara verilen ilk tepkiler, hem Amerika Birleşik Devletleri içinden hem de uluslararası arenadan çok güçlü oldu. üç nokta bir Başkan George W. Bush'un açıklamaları. Saldırıların yaşandığı sırada Amerika Birleşik Devletleri Başkanı George W. Bush, Florida'da bir okul ziyaretindeydi. Yanına gelen gizli servis ajan kulağına, ikinci uçak çarptı, Amerika saldırı altında, sözlerini fısıldadığında yüzündeki ifade televizyon kameralarına yansıdı. Bush'un ilk anlarda sakin kalmaya çalışması eleştirilse de, kısa süre sonra kameraların karşısına geçti ve şu mesajı verdi: Amerika Birleşik Devletleri, bugün ulusumuza karşı yapılan kasıtlı terör saldırılarına tanıklık etmiştir. Bizim özgürlüğümüze, güvenliğimize ve yaşam biçimimize yönelik bir saldırıdır. Aynı günün akşamında Beyaz Saray'a dönen Bush, ulusa sesleniş konuşmasında bu saldırıların arkasında terör örgütü El-Kaide'nin olduğunu ve Amerika'nın buna çok sert karşılık vereceğini açıkladı.
Bush'un meşhur sözleri, o gece milyonlarca Amerikalının kulaklarında çınladı, teröristleri saklayan ülkelerle teröristler arasında hiçbir fark yoktur. Bu söz, aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin ilerleyen dönemde Afganistan ve Irak'a yapacağı askeri operasyonların zeminini hazırlıyordu. üç nokta iki Amerikan halkının tepkisi. Saldırıların ardından Amerikan halkı adeta şok içindeydi. New York sokakları duman altındayken, insanlar yakınlarını bulmak için çaresizce telefonlara sarıldı. İtfaiyecilerin ve polislerin kahramanlık hikayeleri, ulusal birlik duygusunu güçlendirdi. Binlerce gönüllü kurtarma çalışmalarına katıldı. Aynı zamanda halk arasında çok büyük bir öfkeli birlik duygusu oluştu. Amerikan bayrakları evlerin, arabaların ve iş yerlerinin önünde dalgalanmaya başladı. İnsanlar, tarihlerinde Pearl Harbor'dan sonra ilk defa bu kadar büyük bir saldırıya uğramış olmanın şokuyla güçlü bir şekilde kenetlendi. Bununla birlikte saldırılardan sonra özellikle Müslüman ve Orta Doğulu görünümlü insanlara karşı nefret suçları da hızla arttı. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan birçok Müslüman, camilerin önünde protestolarla ve saldırılarla karşı karşıya kaldı. Bu durum, ilerleyen yıllarda İslamofobi kavramının dünya çapında yaygınlaşmasına sebep oldu. üç nokta üç Uluslararası Tepkiler. on bir Eylül saldırıları, sadece Amerika Birleşik Devletleri için değil, tüm dünya için de bir dönüm noktasıydı. O gün, neredeyse tüm ülkeler Amerika Birleşik Devletleri ile dayanışma mesajları yayınladı. NATO, tarihinde ilk kez beşinci maddeyi devreye soktu. Bu maddeye göre, bir NATO ülkesine yapılan saldırı tüm ülkelere yapılmış sayılıyordu. Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'a düzenleyeceği operasyonun hukuki temelini güçlendirdi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Amerika Birleşik Devletleri'ne destek mesajı verdi ve istihbarat paylaşımına hazır olduklarını duyurdu. Avrupa Birliği ülkeleri, Amerika Birleşik Devletleri ile terörizme karşı ortak mücadele sözü verdi. Türkiye, o dönem Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer ve Başbakan Bülent Ecevit aracılığıyla Amerika Birleşik Devletleri'ne destek mesajı gönderdi ve NATO kapsamında operasyonlara katılacağını bildirdi. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu, saldırıları insanlığa karşı işlenen bir suç olarak nitelendirdi. Kısacası, saldırıların hemen ardından dünya genelinde Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı büyük bir dayanışma ruhu oluşmuştu.
Ancak bu dayanışma, ilerleyen yıllarda özellikle Irak'ın işgaliyle birlikte ciddi şekilde zayıflayacaktı. üç nokta dört Medyanın rolü. on bir Eylül saldırılarında medya, tarihte eşi görülmemiş bir şekilde olayları canlı aktardı. İkinci uçağın kuleye çarpma anı, tüm dünyada milyonlarca kişi tarafından saniye saniye izlendi. Terörün televizyon çağındaki en büyük şovu olarak da tanımlandı. Aynı zamanda medya, halkın öfkesini yönlendirmede ve hükümetin politikalarını meşrulaştırmada çok güçlü bir rol oynadı. Terörle savaş kavramı sürekli manşetlerdeydi. üç nokta beş İlk günlerdeki güvenlik önlemleri. Saldırılardan hemen sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde olağanüstü güvenlik önlemleri alındı. Tüm uçuşlar iptal edildi. Beyaz Saray ve Kongre binası boşaltıldı. Askeri üsler en üst alarm seviyesine geçti. Halk, ikinci bir saldırı olabileceği korkusuyla günlerce panik halinde yaşadı. Amerikan tarihinde bu kadar büyük çaplı bir ulusal güvenlik alarmı daha önce hiç verilmemişti. Dördüncü Komplo Teorileri. on bir Eylül saldırılarından sonra olayların sıcaklığı geçip ilk şok atlatıldığında, dünya genelinde pek çok insanın aklında aynı soru belirdi: bu gerçekten söylendiği gibi mi oldu? Resmi anlatı, saldırının El-Kaide tarafından organize edildiğini söylüyordu. Ancak bazı bilim insanları, mühendisler, gazeteciler, politikacılar ve sıradan insanlar bu anlatıya şüpheyle yaklaştı. Çünkü saldırının bazı yönleri, mantıksal boşluklar içeriyor ya da olağan dışı görünüyordu. Zamanla bu şüpheler büyüdü ve ortaya farklı komplo teorileri çıktı. Bu teorilerden bazıları sadece kulaktan kulağa yayılan söylentilerdi, bazıları ise ciddi belgeler, tanıklıklar ve teknik analizlerle destekleniyordu. Hatta bu teorilerin birçoğu bugün hala tartışılmaya devam ediyor. dört nokta bir Controlled Demolition, kuleler kontrol edilerek mi yıkıldı? En yaygın komplo teorilerinden biri, ikiz kulelerin uçak çarpması sonucu değil, önceden yerleştirilmiş patlayıcılarla kontrollü şekilde yıkıldığı iddiasıdır. Bu teorinin dayanakları şunlardır. Kuleler, çarpışmadan yaklaşık bir saat sonra, inanılmaz derecede hızlı ve simetrik şekilde çöktü. Çöküş görüntüleri, binaların yıkım uzmanları tarafından gerçekleştirilen kontrollü yıkımlara benzetildi. Çöküş esnasında binanın alt katlarında patlama sesleri duyulduğunu söyleyen tanıklar vardı. Bazı itfaiyeciler ve kurtarma görevlileri, art arda patlamalar yaşandığını ifade etti. Çelik yapının jet yakıtı ile bu kadar hızlı eriyip çökecek kadar ısınamayacağı iddia edildi. Jet yakıtı yaklaşık dokuz yüz seksen C'ye kadar ısınabilirken, çeliğin erime noktası bin beş yüz C'nin üzerindedir.
Bu nedenle birçok mühendis, çelik kirişler erimedi, patlatıldı görüşünü savundu. Üçüncü bina olan W T C yedinin, ikiz kulelerin yanında bulunan kırk yedi katlı gökdelen, akşam saatlerinde hiçbir uçak çarpmadan tamamen çökmesi, bu teoriyi daha da güçlendirdi. Bu teoriyi destekleyenlerin en bilinenlerinden biri, Architects Engineers for dokuz on bir Truth adlı organizasyondur. Yüzlerce mühendis ve mimar, resmi anlatıya karşı çıkarak kulelerin yıkılışını, kontrollü yıkım olarak tanımlamıştır. dört nokta iki Inside Job, Amerika Birleşik Devletleri yönetimi işin içinde miydi? Bir diğer güçlü teori, on bir Eylül saldırılarının aslında Amerika Birleşik Devletleri hükümeti tarafından planlandığı iddiasıdır. Bu bakış açısına göre, saldırılar bir sahte bayrak operasyonuydu. Yani Amerika, kendi halkına saldırı düzenleyip suçu El-Kaide'nin üzerine atarak Orta Doğu'ya askeri müdahale için bahane yarattı. Bu görüşü savunanlar şu noktalara dikkat çeker. Afganistan ve Irak işgalleri için böyle büyük bir bahane gerekiyordu. Halk desteği olmadan bu savaşların başlatılması mümkün değildi. on bir Eylül saldırıları, Amerikan halkını intikam ruhuna soktu ve hükümete tam destek sağladı. Bush yönetimindeki bazı isimler, özellikle Dick Cheney, Donald Rumsfeld ve Paul Wolfowitz, bin dokuz yüz doksanların sonunda kurulan P N A C, Project for the New American Century adlı düşünce kuruluşunda, Amerika Birleşik Devletleri'nin küresel üstünlüğünü sürdürmek için büyük bir dönüştürücü olay, yeni bir Pearl Harbor gerektiğini yazmıştı. on bir Eylül, tam da bu yeni Pearl Harbor olmuştu. Saldırılardan önce borsada bazı şirketlere yönelik olağanüstü spekülatif işlemler yapıldığı ortaya çıktı. Örneğin United Airlines ve American Airlines hisselerinde, saldırılardan birkaç gün önce anormal şekilde yüksek miktarda put opsiyonları, hisselerin düşeceğine oynayan yatırım, satın alınmıştı. Bu saldırıların önceden bilindiğine dair bir işaret olarak yorumlandı. Pentagon'a çarpan uçak konusunda şüpheler vardı, çarpışma alanında neredeyse hiç uçak parçası bulunmamıştı. Birçok kişi, oraya aslında füze atıldı iddiasını dile getirdi. dört nokta üç Pentagon saldırısı şüpheleri. Pentagon'a çarpan American Airlines Flight yetmiş yedi ile ilgili birçok gariplik vardır. Pentagon gibi dünyanın en güvenlikli binasının etrafında onlarca kamera olmasına rağmen, çarpışma anını net şekilde gösteren hiçbir görüntü yayımlanmadı. Yayınlanan tek görüntüde ise sadece patlama anı görünüyor, uçak görünmüyordu. Çarpışma sonrası enkazda büyük bir yolcu uçağına ait kanat, kuyruk veya motor parçaları neredeyse hiç bulunmadı.
Uçağın alçak irtifada Pentagon'a çarpabilmesi için inanılmaz derecede profesyonel bir pilotaj gerekiyordu. Oysa uçağı kaçıran kişilerin uçuş eğitiminin çok zayıf olduğu biliniyordu. Bu nedenle bazı teorisyenler, Pentagon'a aslında uçak değil, füze veya başka bir askeri mühimmat çarptığını iddia etmiştir. dört nokta dört Uçaklar mı, hologram mı? Daha uç noktada bir komplo teorisi de, uçakların aslında hiç var olmadığı iddiasıdır. Bu görüşe göre, televizyonlarda izlenen uçak görüntüleri dijital efektlerle oluşturulmuştu. Çarpışma anındaki görüntülerdeki bazı fiziksel tutarsızlıklar, bu teoriyi savunanlar tarafından kanıt olarak gösterilmiştir. Bu teori, teknik açıdan çok zayıf olsa da internette belirli çevrelerde hala dolaşmaktadır. dört nokta beş İsrail ve Mossad teorileri. Bir başka popüler teori ise, saldırıların arkasında aslında İsrail İstihbarat Servisi Mossad'ın olduğu iddiasıdır. Bu görüşün dayanakları şunlardır. Olay günü, New Jersey'de birkaç İsrailli kişinin kulelerin yıkılışını kameraya alıp sevinç gösterileri yaptığına dair F B I raporları vardır. Daha sonra bu kişiler gözaltına alınmış ama serbest bırakılmıştır. Orta Doğu'da istikrarsızlığın artması, İsrail'in güvenlik politikalarına doğrudan fayda sağlamış, Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail yanlısı tutumunu güçlendirmiştir. Saldırılardan sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'a yönelmesi, İsrail'in en büyük rakiplerinden birinin zayıflatılmasına neden olmuştur. Bu nedenle bazı araştırmacılar, Mossad'ın saldırıları önceden bildiğini veya organize ettiğini öne sürmektedir. dört nokta altı Petrol ve Orta Doğu çıkarları. Bir diğer teori, saldırıların ardında tamamen ekonomik çıkarlar olduğu yönündedir. Bu bakış açısına göre, Amerika Birleşik Devletleri'nin amacı Orta Doğu'daki enerji kaynaklarını kontrol etmekti. Afganistan, Orta Asya'daki doğalgaz boru hatları için stratejik bir konumdaydı. Irak, dünyanın en büyük petrol rezervlerinden birine sahipti. on bir Eylül saldırıları, bu iki ülkeye müdahale için gerekçe yarattı. Bu nedenle bazı analistler, on bir Eylül'ün arkasında aslında petrol savaşları olduğunu savunur. beşinci Sonuçlar ve etkileri. on bir Eylül saldırıları, modern tarihin en büyük kırılma noktalarından biri oldu. Sadece birkaç saatlik bir olay, önümüzdeki yılları, hatta on yılları etkileyen derin sonuçlar doğurdu. Bu sonuçlar, askeri, siyasi, güvenlik, toplumsal ve kültürel alanlarda kendini gösterdi. beş nokta bir Afganistan'ın işgali.
Saldırılardan hemen sonra Amerika Birleşik Devletleri yönetimi, saldırıların sorumlusu olarak El-Kaide'yi ve onun lideri Usame Bin Laden'i ilan etti. El-Kaide'nin Afganistan'da Taliban yönetiminin koruması altında bulunduğu iddia edildi. yedi Ekim iki bin bir'de Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere öncülüğünde Afganistan'a askeri operasyon başlatıldı. Bu operasyonun adı Operation Enduring Freedom, Sonsuz Özgürlük Operasyonu idi. İlk saldırılar hava bombardımanlarıyla başladı, ardından kara birlikleri girdi. Taliban kısa sürede iktidardan düşürüldü, ancak tamamen yok edilemedi. Bu işgal, Amerika Birleşik Devletleri tarihinin en uzun savaşı haline geldi. iki bin yirmi bir'de Amerika Birleşik Devletleri askerleri Afganistan'dan çekilene kadar yirmi yıl sürdü. Afganistan işgali, Amerika'nın küresel terörle savaşının ilk adımı oldu. Ancak yıllar sonra bile, ülkede istikrar sağlanamadı ve Taliban yeniden iktidara döndü. Ve Taliban yeniden iktidara döndü. beş nokta iki Irak'ın işgali. on bir Eylül'ün en tartışmalı sonuçlarından biri de Irak Savaşı oldu. iki bin üç yılında Amerika Birleşik Devletleri, Irak'ta kitle imha silahları bulunduğunu ve Saddam Hüseyin'in El-Kaide ile bağlantılı olduğunu iddia ederek işgal başlattı. Oysa daha sonra bu iddiaların hiçbirinin doğru olmadığı ortaya çıktı. Irak'ın işgali, sadece milyonlarca sivilin hayatını mahvetmekte kalmadı, aynı zamanda bölgede büyük bir güç boşluğu yarattı. Bu boşluktan yararlanan radikal gruplar, ilerleyen yıllarda IŞİD gibi örgütlerin ortaya çıkmasına zemin hazırladı. Irak Savaşı, Amerika'nın müttefikleriyle bile arasını açtı. Birçok ülke, Amerika Birleşik Devletleri'nin bu işgalini, petrol çıkarları için yapılan bir savaş olarak gördü. beş nokta üç Terörle Savaş Doktrini. on bir Eylül'den sonra Amerika Birleşik Devletleri, resmi olarak War on Terror, Terörle Savaş doktrinini ilan etti. Bu kavram, Bush yönetiminin dış politikasının temelini oluşturdu. Amerika Birleşik Devletleri, dünyanın herhangi bir yerinde terör tehdidi gördüğünde askeri müdahalede bulunabileceğini açıkladı. Uluslararası hukukta ciddi tartışmalara yol açtı, çünkü devletlerin egemenlik hakkı hiçe sayılmaya başlandı. Önleyici savaş, preemptive strike doktrini gündeme geldi, yani bir ülke tehdit oluşturma ihtimali varsa, saldırı yapılabilecekti. Bu anlayış, iki binli yıllarda Amerika'nın askeri operasyonlarını meşrulaştıran en güçlü argüman haline geldi.
beş nokta dört Amerika Birleşik Devletleri İç Politikası ve Patriot Act. on bir Eylül sonrası Amerika Birleşik Devletleri iç politikasında da büyük değişimler yaşandı. Bunların en önemlisi, Patriot Act, Vatanseverlik Yasası oldu. Bu yasa ile birlikte F B I, C I A ve diğer istihbarat kurumlarına çok geniş yetkiler verildi. Telefon dinlemeleri, internet takipleri, banka hesaplarının kontrolü, şüpheli görülen kişilerin süresiz gözaltında tutulması gibi uygulamalar başladı. Birçok insan hakları savunucusu, bu yasayı özgürlüklerin kısıtlanması olarak tanımladı. Guantanamo Hapishanesi bu dönemde kuruldu. Burada şüpheli görülen kişiler işkence iddialarıyla gündeme geldi. Amerikan halkı güvenlik kaygısıyla bu yasaları desteklese de, uzun vadede bu durum Amerika Birleşik Devletleri'nin demokrasi anlayışını tartışmalı hale getirdi. beş nokta beş Havaalanı güvenlik önlemleri. on bir Eylül'den sonra dünya çapında havaalanı güvenlik kuralları tamamen değişti. Yolcular artık sıkı aramalardan geçmek zorunda kaldı. Kokpit kapıları kurşun geçirmez hale getirildi. Sıvı, kesici alet veya elektronik cihaz sokmak zorlaştırıldı. Havaalanlarında uçuş öncesi kontrol çok daha uzun ve zahmetli hale geldi. Bugün uçağa binmeden önce yaşadığımız tüm güvenlik prosedürlerinin temel nedeni on bir Eylül saldırılarıdır. beş nokta altı Dünya siyasetinde kutuplaşma. on bir Eylül, dünya siyasetinde de büyük bir ayrışmaya yol açtı. Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte hareket eden ülkeler, İngiltere, Almanya, Türkiye gibi bir süreliğine terörle mücadele koalisyonu kurdu. Ancak Irak Savaşı sonrası Fransa, Almanya gibi bazı Avrupa ülkeleri Amerika Birleşik Devletleri'nden uzaklaştı. Rusya ilk başta destek verse de ilerleyen dönemde Amerika'nın tek taraflı hareket ettiğini düşünerek karşı pozisyona geçti. Bu kutuplaşma, ilerleyen yıllarda uluslararası ilişkilerin seyrini etkiledi. beş nokta yedi İslamofobi ve Müslüman toplumlara etkisi. on bir Eylül sonrası en büyük sosyal sonuçlardan biri, İslamofobinin artışı oldu. Batı ülkelerinde Müslümanlara karşı önyargılar yükseldi. Camiler saldırıya uğradı, başörtülü kadınlar hakarete maruz kaldı. Medyada İslam dini, terörle özdeşleştirilmeye başlandı. Bu süreç, milyonlarca Müslüman için hayatı daha zor hale getirdi. Medeniyetler çatışması, tezi güç kazandı ve Batı-Doğu ilişkilerinde derin yarıklar açıldı.